Korkuyorlar, korkacaklar, korksunlar. Geliyoruz, geleceğiz, yakındır. Kim nerede ne işliyor, hepsini biliyoruz, bileceğiz, yakındır.
Çerkezköy Ticaret ve Sanayi Odası Meclis Başkanı Taha Ülker, T Haber özel açıklamalarda bulundu. Geçtiğimiz günlerde ilçede katı yakıtla ısınan üç okulun doğal gaz dönüşümü için butona bastıklarını hatırlatan Ülker, oda olarak eğitime destek vermeye devam edeceklerini vurguladı.
Üç tane okulumuza çok kısa zamanda bu kışa kadar doğalgaz tesisini yetiştirmeye çalışacağız. Ee, önümüzdeki hafta Milli Eğitim Müdürlüğü'nü ziyaret ederek diğer okullar hakkında bilgi alacağız. Bir ön ayak olmaya çalışıyoruz.
Yani Ç T S O yönetimi eğitime tam desteğe devam ediyor.
Dedi. Evet.
Ülker, hayata geçirecekleri projeler hakkında da bilgi verdi.
Meslek liselerinin e, bize çok verimli ve kaliteli eleman yetiştiremediklerini düşünüyoruz. Ama burada haksızlık etmeyeyim. E, seneler önce hiç olmayan bir şey bugün için belli yerlere gelmiş durumda. Ama insanoğlu her şeyin daha iyisini istiyor. Biz sanayiciler olarak e, hakikaten eğitimli, yetişmiş gençler istiyoruz. Onun için e, bu eğitim konusunda bunu ele aldık.